Smoke. Fog.
Took it from my mother's room the morning Nora disappeared. I haven't taken it off since.
L. Wheeler!
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ne yazık ki Silent Hill serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Az önce de gördüğünüz gibi en son tavan arası görevini tamamladık. Evimizden kurtulduk ve Silent Hill'e doğru gelmeye çalışmıştık. Neden? Çünkü bütün olaylar burada. Bütün gizemi burada çözeceğiz. Babamız hayatta Silent Hill'e gitmem diyordu ama buraya gelmiş. Şu anda Silent Hill'deyiz gördüğünüz gibi. Ne yapacağız ben de bilmiyorum. Görevimiz ne? Eli bulacağız. Ben şimdi nereden bulayım hani, anladın mı? Olay bu. Yine yabancı bir topraklara geldik. Neredeyiz? Göreceğiz yani. Eğer hoşunuza giderse videoyu beğenerek beni destekleyebilirsiniz. İyi seyirler. Haydi başlayalım. Şimdi burada bir şeyler var mıdır? Yok. Tamam. Bu ne? Bu başka bir gemi galiba. Yine abi. Tamam. Ha, tırman diyor. Ha, yok. Tam buraya gitmiyor sanırım. Okey. Burada bir şey bulamadık. Burada bir tabela var. Gerçi okunmuyor ama şuraya bakalım. Ice Rooms. Live Bait. İşte restoran mı artık, öyle bir yer var galiba. Buralarda bir yer var mıydı? Bir bakayım.
Tam burada bir şey yok. Yani bizim gideceğimiz yön şu merdivenden yukarı çıkacağız büyük ihtimalle. Haydi bakalım. Ve Silent Hill'deyiz arkadaşlar. Bakalım bütün bu gizemler burada çözülecek mi? Şimdi ben buraya niye çıktım? Benim yukarı gitmem lazım. Ama tamam buldum. Şöyle bir yere geldik. Tamam burayı da hallettim. Tamam. Böyle hoplayalım. Allah. Dikkat edelim. Her yer gıcır gucur ediyor. <laughs> Şimdi burada ne var hiç bilmiyorum ya. Silent Hill'in olayına bakalım. Buraya gidemiyorum. Şuradan geçelim. Haydi bakalım. Ve Silent Hill sokaklarındayım. Şu anda buradayım gördüğünüz gibi. Büyük bir harita bizi bekliyor. Silent Hill. Silent Hill'e göre büyük yani. Bakalım.
Alex, are you there?
Aha.
Wheeler? Is that you?
Herif yaşıyor en azından.
Quietly, Alex. Thank God you're okay. Listen, they've taken us to the prison. It's horrible. They took Elle and they're about to...
Wheeler. Come in, Wheeler. What did they do? Wheeler!
<coughs> Pekala. Sanırım şu yuvarlak alana gideceğiz. Hapishane dediğine göre hapishaneye girmenin yolunu bul. Eli bul. Tamam, şimdi öncelikle haritayı keşfetmeli miyim? Bilmiyorum. Çığlıklar duyuyorum. Ortam gerici. Ha, bir şey buldum. O güzel bir şey buldum ha. Şimdi ben nereye çıktım abi? Burada yalnız değiliz boy. Öl. Sanırım hala var dışarıda. Böyle bir etrafa bakayım da.
Şunu da bir öldüreceğim ya. Bunlar etrafımı mı sardı? Oh! Sizi sevmiyorum. Evet, dışarısı gördüğünüz gibi hiç hayra alamet değil. Kapana sıkıldım. Neymiş bu? Janus'un heykeli. Okuldayken onun hakkında mitoloji dersi okuduğumuzu hatırlıyorum. Bir Roma tanrısı. Janus, barbarlık ve medeniyetin, gençlik ve yetişkinliğin arasındaki o küçük bölgenin tanrısıydı. Eski 12. Elin kolyesi olmuyor. Bunu buraya koyabiliyorum ama bu değil galiba. Her neyse. Sonuçta biz şey... Aha bir dakika, ben şu an başka bir yere girdim ya. Başka bir harita çıktı. Neyse ilerleyelim bakalım. Ne olup bitecek. Aç abi. Tamam, açılmıyor. Çok güzel. Benim de planım bu şekildeydi zaten. Burası da açılmaz. Okey. Burada işimiz yok o zaman. Geri çıkıyoruz. Ama burada bir şeyler vardı. Yaratıkları göremiyorum. Ama burada bir yerdeler. Birisi çığlık atıp duruyor. Selam. Ha, sesler geliyor yine. Aha. Bütün bu iğrenç seslerin kaynağı sen miydin? Bunlardan bir sürü var ya. Hala ses geliyor. Burada birisi ölmüş. Allah rahmet eylesin. Oh, pekala, Silent Hill tehlikeli bir yermiş. Allah. Oğlum birden çıkmasana. Oğlum gelme lan öyle birden. Bunların tipine bakar mısınız ya? Oğlum burası canavar kaynıyor ya.
Oğlum ben öldürmedim daha. Bunların sonu mu yok lan yoksa? Allah ben anlamamışım. Burada bir köpek kulübesi var. Ama köpek yok. Bait Shop diye bir yere girdim. Tamam, cephane buldum. Bir tane resim buldum. Hemen save'imi alıyorum. Evet, save'imizi de aldık. Ve yaratıklar hep gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Onu ben de pek anlamadım. Şimdi buraya girdik mi buraya geçemedik. Büyük ihtimalle şuradan bir yerden giriş var. Ama hapishaneye girmenin bir yolunu bulmalıyım. No! Allah'ın belaları bitmiyorlar. Ha, iki mermiyi ölüyorlar eyvallah da. Yani niye bitmiyorlar? Şurada bir yer var mıydı? Yok. Birisi gülüyor. <laughs> Ha, bunlar bitmiyor galiba ya. Bura neymiş? Ha, bura o yere girme yeri. Gülmeyin. Gülmeyin. Bu kadar da gülünmez yani. Bir yerden yaratık sesi geliyor yine ya. Yakındalar ha. Ses beni rahatsız ediyor. Duvarın içindeler mi? Buradalar mı? Pekala. Gideceğim yere yaklaşmış olmalıyım.
Tam burası. Babamla birlikte bir sürü polisin buraya bir isyanı durdurmak için gönderildiğini hatırlıyorum. Eve gelmeden önce tam 6 gün geçti ama orada ne olduğu konusunda hiçbir şey konuşmadı.
Wheeler, Wheeler, are you there? Wheeler, come in.
Alex, thank God. Where are you?
I'm at the prison, but I can't get in. Is there another way?
There's an entrance on the other side of the prison. That's your best chance. Be careful.
Diğer tarafa. Diğer tarafı dedin. O zaman biraz daha ileriden gidip yanlardan falan mı gideceğiz? Hem de büyük devasa bir şey içeri girmeye çalışmış ve ben şu an dışarıda savunmasız bir halde bulunmaktayım. Oy. Şuraya girsem mi ya? İçimizde kalmasın, merak ediyor sonra. Bir bakalım. Merhaba. Bir şey var ama. Şu anda hiç yazıları okuyacak durumda değilim desem. Sanki her an böyle arkamdan bir saldırıya uğrayacakmış gibi hissediyorum. Ama okuyalım. Yine mezarlık, birileri ölmüş. Burayı okuyayım. Yolcu, dur ve her zaman Tanrı'yla buluşmaya hazır olmanın büyük önemini düşün. Bilin ki ne zaman ne yer ölümün kendisi kadar önemli değildir. Ben şuradan girmiştim az önce. İlk yukarı çıktığımızı biliyorsunuz zaten. Ortada bir yer incelemiştik. Bura açılmamıştı. Şimdi bu taraftan girmiş olduk. En azından şu kısımlara erişebiliyorum. Hani en azından öyle görünüyor. Oğlum arkamdan mı geliyorsunuz? Nereden geliyorsunuz? Aha. Beni arkalıyorlar. Çakal.
Allah'ım ya. Burada da bir şey yok. Tam bura deminki yer. Zaten az önce oradaydım. Şimdi burası kilitli. Bir tane anahtar lazım. Yani görünen bu. Burası nereye açılıyor? Başka bir yere açılıyor. Mesela envanterimde bunu açacak bir şey var mı? Yok. Bu da yok. Tamam, dönelim o zaman. Şimdi ileri doğru gitmenin bir mantığı var mı bilmiyorum ama. Oğlum neredesiniz ya? Bu oyuna bu kadar sis eklenir mi be? Vallahi göremiyorum. Ne gördüm. Evet. Ne değişti şimdi? Aa, girebildim lan. Ben giremem diye umuyordum. Of. Allah'ım. Sonu yok mu bu ızdırabın? Evet, yine bir yere girdik. Nereye girdik biz şimdi? Ha, tamam. Şimdi hapishaneye bu taraftan giremedik. Kapıdan geçtik şurada. Şimdi bu sokaktan ilerleyip bu yan tarafta bir giriş varmış. Ha, burası neymiş onu da bilmiyorum. Orası da büyük ihtimalle eli bulmamızın yeri olabilir. Bakalım. Ben elimden geldiğince save noktaları da bulmam gerekiyor. Ben bu tarafta bir şey yok zaten. Bura neymiş? Bura bir şey değil. Büyük ihtimalle açılmayacak. Hoşt. H-O-S-T. Çok sis var ya. Hoştu. Tamam, mekana geldim. Buradan büyük ihtimalle girebileceğim.
Wheeler, I'm at the rear entrance. The gate is electrified.
Damn it.
It looks like they're running power from across the street. I'm gonna find a way to shut it off. Wheeler, what about Elle? Is she okay?
I haven't heard anything, but who knows what those monsters are doing to her. You need to hurry.
Oh. Tamam, şimdi bu elektrik kablosunu takip edeceğim. Büyük ihtimalle bizi buraya götürecek zaten de. Bakalım. Elektrik var. Silent Hill gerici abi. Silent Hill gericiymiş. Şimdi bu kablo şuraya gidiyor. Buradan yol mu varmış? Ben niye görmedim az önce? Girebiliyor mu? Yok. Yani o zaman girmek için başka bir yer bulmam lazım. Ya abi ilerledikçe bir şey geliyor arkamdan. Bu ne ya? Bunlar hiç bitmiyor ha. Ben nasıl gideceğim şimdi arka tarafa? Şuradan gideceğiz. Başka yol yok. Merhaba. Ha, burada bir yerde olduğum belliydi. Bakalım buraya nereymiş? Bura bambaşka bir yere gidiyor ya. Benim şu taraflara geçmem lazım. Abi gereksiz büyütüyorsunuz haritayı. Şuradan giremem işte be. Başımıza var ya böyle bir iş gelsin diye ne kadar uğraşmışlar. Ha, benim ne işim var böyle karanlık bodrumlarda. Oyun dondu galiba. Ha. Neredeyim abi ben yine ya?
Çakal bir de suyun içinden çıkıyor. Neyse çıktık galiba. Bak mesela bu alan gereksizdi bana göre yani. Niye yani şimdi buraya girdik çıktık? Hani anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyorum. Gençler oyun dondu. Heh, Allah'tan var bak oyundan atar dedim atmadı. Nereye geldim ben ya? Heh tamam buradayım. Şimdi benim şu binaya girmem lazım. Nereden gireriz biz oraya? Bir yerden gireceğiz. Toluca bilmem ne Lake. Tamam doğru yerdeyim. Arkalandık mı yine? Ben bura haritada yok. Bura benim geldiğim yer miydi lan? Geri mi döndüm? Tamam çık abi buradan. Bura değilmiş. Tamam. Tamam buradan geri döneceğiz biz. Burayı unutmamamız lazım. Burayı unutmamamız lazım. Tamam daha ileri gitmenin bir anlamı yok. Ben bir şekilde bahçesine girdim en azından. Elektrik yerinin. Şimdi buraya girelim. Giremiyorum. O zaman buraya nereden gireceğiz abi? Şöyle bir ileriden dolanacağım galiba. Aha burada polis karakolu var lan galiba. Bakalım nereye. Allah.
Neredesin lan? Allah'ın cezası. Birden çıktım. Şuraya bir girmeyi deneyeyim. Heh, tamam. Girdim mi girdim. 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 Neredeyiz abi? Bak yine dondu kaldı bak, görüyor musun? Üf, yine labirent gibi bir yerdeyim. Eski bir gazete. Paul Russell Douglas mahkeme kayıtlarına göre Silent Hill ve Shepherd's Glen civarındaki 8 çocuğun katledilmesinden dolayı idam edildi. <clears throat> Görgü tanıkları ve resmi makamlara göre tutuklanıp elektrikli sandalyeye oturtulana kadar hiçbir direniş göstermedi. Douglas bu idam hiçbir şeyi durdurmayacak dedi. Bugün için çalıştım ve bekledim. Geri kalan tek şey Tanrıma yeniden katılmak. Hazırlıklar tamamlandıktan sonra Douglas ani bir elektrik akımına maruz bırakılmış ve kendisini sarsacak derecede 2 dakika boyunca akım verilmiş. Adli tabipler ölümünü öğleden sonra 2.09 olarak açıkladılar. Alright. Alright. Benim pompalım. Çık çık. Nasıl daha fazla taşıyamazsın? Daha fazla taşıyacaksın. Şimdi şuraya bir bakayım. Açılmıyor. Hiçbir yer açılmıyor. Bu güzel. Püh. Burayı hiç sevmedim. Evet. Anahtar bulmam lazım burası için. Şuradayım. Şimdi merdivenleri kullanamıyorum. Buraya giremiyorum. Buraya da giremiyorum. O zaman bunların hiçbirine giremeyeceğim yani büyük ihtimalle. Ama belki biri açılır diye şey diyorum böyle. Belli mi olur?
Hiçbir yer gözükmüyor. Böcekler şey etmesin bana. Pekala. Save alalım. Oh, tamam, kaydımızı da aldık. Tamam, şimdi bu bölümü ben burada bırakmak istiyorum. Büyük ihtimal oyunun sonlarına yaklaşmışızdır diye tahmin ediyorum ama hiç bilmiyorum. Şimdi burada elektriği kapatacağız, hapishaneye gireceğiz, eli bulacağız vesaire. Artık bilmiyorum ne olacak. Şimdilik burada bırakalım derim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.